Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kaldığımız yerden tren istasyonu çalışan simülasyonum desem artık hangi simülasyon desem bilmiyorum. Devam edelim. Şimdi hatırlıyorsunuz ilk bölümde Temizköy halletmiştik. Şimdi de Cevher kentimiz varmış. Bu arada verdiği aletler farklı, bakın sol üstte görüyorsunuz. Bu sefer daha farklı aletler veriyor bize. 5940 dolar da paramız var. Zaten 2, 4, 6, 8 tane. 8 bölüm kalmış. Eğer oyun bizi sıkmazsa, hani böyle sıkılmazsam oyundan, tüm bölümleri geçeceğim, bitireceğim. Oyunun çok başındayız. Bayağı yapılacak şeyler var. Onları merak ediyorum açıkçası. Direkt böyle oyunun ilk bölümüne göre yargılamak istemiyorum oyunu. Siz de istediniz, keyif aldınız. Hani böyle rahat takılabileceğimiz oyunlardan bir tanesi de bu. Hemen dedim herhalde oyunu direkt unuttuk ha. Tamam, ayrılmış. Şimdi bunu hallettik. Neler diyor bize? Pompayı kur diyor. Şöyle bakalım etrafımıza. Yine standart bunları kaldırıp atacağız. Buraya ne koyduk? Buraya da o zaman karışık mı koyalım? Karışık koyalım buraya da. Buraya yine bir şeyler yapacağız değil mi? Evet. Hemen görev yöneticimize bakalım. Ne diyor? Basınç pompasını istasyon binasında belirlenmiş bir yere taşı. Arabanın bagajında bulabilirsin. He. Tamam. Onu yaparız. Önce şunları bir sökelim be. Bir levyeyle. Şöyle levyeyi alalım elimize. Bunları sök abi. Hızlı seri bir şekilde. Ondan sonra o pompayı da hallederiz. Şöyle iyice bir düzenleyelim. Daha çok para lazım çünkü bize. Burası sök... Kapıyı söktük vallahi. Bir tek levyede kapıyı söküyoruz. Ardından da şey yapıyoruz. Ufak. Oha bu. Bayağı biz böyle olayı geliştirdik. Elimizden ne kadar iş geliyor. Tek tek levyeyle bütün işleri yapıyoruz şu an. Şimdi bu siyah, bu yeşil poşeti alalım. Bu yeşil poşet doğru muydu? Bir dakika. Tamam, yeşil direkt şey atacağız değil mi? Bunları, ha, pompa dediği şu galiba değil mi? Ha, buraya mı getireceğiz? Buraya getireceğiz galiba. Öncelikle şunu, bu yeşili buraya atınca para kazanıyordum ben şimdi değil mi? Siyah poşeti atmıyoruz. Orası kesin. 14.000 dolarımız var. Bakalım. Para verme. Ha, verdi. 250 dolar verdi. Güzel. Hemen leveli şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Oyun cidden beğendim ya. Hani başarılı çok fazla simülasyon oyunları çıkıyor. Çünkü eğlenceli gerçekten. Hani çok fazla rekabet oyunu var artık, insanlar rekabet et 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 nereye kadar? Zor rekabet oyunları. Rekabet içeren oyunlar. Çünkü çoklu oyunculu oyunların tümü rekabet içeriyor ister istemez. Hani Millet biraz böyle insanlar rahatlayacağı tarzda oyunlar oynamak istiyor. Mavi var mıydı orada? Var değil mi? Yani böyle rahat, daha böyle rahat takılacakları. Bu simülasyon oyunları işte şey yapıyor. Bir nebze. Hani nefes aldırıyor diyeyim. Çünkü rekabet oyunları o kadar fazla ki bir de çok oynaman gerekiyor. Çünkü o zaman zevki çıkıyor. İyi oynaman gerekiyor. Ay, hiçbir fark etmiyor. İşte Battle Royale'lerinden tutun da MOBA'sına, DBD'si hiç fark etmiyor. Bu çöp değil mi bu arada? Gerçekten beni de yordu. Ben çoğu zaman çoğunlukla biliyorsunuz yani multiplayer oyunlar oynuyorum. Çok fazla. Ama artık böyle hikayeli ve bu tarz oyunlara da yer vereceğim ya kanalda kesinlikle. Hani bakıyorum da sürekli gözüm Steam'de, hani çok fazla simülasyon oyunları çıkıyor. Steam'de oyun oynayanlar zaten bilir ne demek istediğimi. Bir sürü sürüsüne bereket simülasyon oyunu çıkıyor. Ama gerçekten böyle uzun soluklu bir simülasyon oyunu istiyorum. Dediğim gibi geçen bölüm söylemiştim ya size, Green Hell diye bir oyun var. Onu oynamak istiyorum diye. İşte onu da bir ay sonra falan da onu şey yapacağım. Onu oynayacağım çünkü o oyun bayağı karmaşık ama adamlar cidden iyi yapmışlar. Gerçekten güzel yapmışlar. Ve Türkçe dil falan getirmeleri olay olmuş gerçekten. Buraya bir şey... Burada ne diyordu bir saniye bize? Ha, belli şeyler söylüyor değil mi sağ altta? Ne diyor? Bize bank ve sandalye kur diyor. Çöp kovası koy. Kalkış ekranı kur iki tane. İki tane bilet makinesi. iki tane saat. Neler diyorsun sen? O zaman ben şurayı bir halledeyim. %12 ilerlemişiz bu arada burada. İki tane saat mi istiyorsun? İki tane saat alayım ben sana. Satın al. İki tane bilet makinesi. Bilet makineleri. Yemek makinesi. Bu değil. Bilet makineleri burada. Bilet işareti var. İngiliz bilet makinesi. Amerikan bilet makinesi diye daha pahalı. Yo, ikisi hepsi aynıymış. O zaman bir Amerikan alalım. Bir de İngiliz makinesi alalım. Çöp kovası iki tane mi istiyordu? Hemen bunları da satın alalım. 12 tane kalkış ekranı iki tane de. 12 tane de sandalye istiyor yalnız ha. Tekli sandalyemiz var mı? Kiraz ağacı 100. Tamam, şunlardan alalım iki tane. Çeşitli olsun. Oğlum bu ne? Ofis koltuğunu ne yapacaklar? Ofis koltuğu. Ahşap, retro koltuk. Bak bak, değişik değişik şeyler. İki tane de bundan alalım. Çeşitli olsun madem. Modern ahşap alalım iki tane de. Bunların parası aynı değil mi? Kaç oldu? 2, 4, 6, 8 mi oldu? Bilmiyorum vallahi.
İki tane de bu kaçlı sayıyor bunu? Dur bakalım görelim. Ha, aşağıda yazıyormuş. 2, 4, 6, 8, 9 tamam. Yetmezse alırız. Yetmezse alırız. Şöyle bir tane daha şundan alacağım. Daha ne istedi? Tamam. Şu önce şunları bir halledelim. Şuraya şöyle. Bir, bir, bir buraya. Çok eğlenceli yalnız ya. Bir tane de buraya. Harika. Bilet makinelerimizi koyalım. Döndürelim. Nereden alsınlar? Şöyle olsa daha mantıklı mı olur? Dur biraz. Şöyle koyalım. Aslında buraya su makinesi de güzel gider ha. Demin yeşil oldu gibi sanki. Ha, tamam. Bir tanesi orada. Bir tanesini de şöyle koyduk mu süper oldu. Çöp kovası. İki tane, bir tane şuraya. Bir tane de en uzak yere. Düzgün yapıyoruz arkadaşlar. İşimizi her zaman düzgün yapıyoruz. Kalkış ekranı. Onlar da vardı hatırladığım kadarıyla. Almadım kalkışı. Şunları önce bir koyayım. Şöyle. Bu nasıl buraya oldu mu bu ya? Olmadı gibi ama. Ne yapalım? Ya değişik bir böyle bir hafif böyle turistik hava katacağım buraya. Bakayım. Güzel, en azından çok mimari koymuyor ama olsun da. Ki de buraya koy. Şuraya bak be. Açık hava sineması şey gibi ha. İzle otur buraya. Bilmesen bile otur, gel otur dinlen yani. O derece modern. Bu pek yakıştı söylenemez ama böyle hep aynı şeyler almak istemedim. Peki bu ikili mi sayıyor bunu acaba? Abi ne kadar çok çöp var burada yalnız. Bakayım. Yok, tekli sayıyor. Bu olmadı acaba o zaman. Şöyle şunları bir sökelim. Sarı çöpler. Bak burada, buraya da koymuşlar. Buraya niye koyuyor bunu? Çünkü karışık karışık yapalım. Çünkü çok fazla şey var ya. Şimdi bunları alıp diyor buraya gitme diyor. Bakalım bu bölüm uzun olacak gibi herhalde. Mavi bir dakika. Mavi oraya atalım abi. Oraya atalım. Paramızı alalım değil mi? Tamam, bu da halloldu. Araba benim arabam mı bu? Kimin arabası acaba? Yalnız grafikleri falan bayağı hoşuma gitti oyun ha. Gayet iyi yani. 12.000 dolar paramız var. Evet. Bank ve sandalye almamız gerekecek. İki tane daha mal alacağız. 9, 10, 11, 12. Biraz basite kaçtık ama yapacak hiçbir şeyim yok. Para yok çünkü sandalyeye. Bakayım. Ya ben istediğini veriyorum kardeşim sonuçta.
İstediğinizi veriyorum. Çöp kovası 4 tane daha mı? Kalkış ekranı 2 tane. 4 tane daha istiyormuş çöp kovası. 4 çöp kovası, 2 tane de kalkış ekranı. Kalkış ekranı. Hadi. Oha, 300 dolar mı verdim ben ona? Sen ne diyorsun ya? Kalkış ekranı. Şöyle döndürsem daha mı rahat görürler? Oğlum nereye koyacak bunu? Şuradan bence her yerden görebilirler. Güzel. Bir tane de şuraya koyarız. Yapıştırırız. Şöyle olsa daha güzel olur sanki. Niye döndürmüyor bu? Döndürmüyor bunu. Ha. Direkt böyle yapıştıracak. Tamam. Gayet iyi. Çöp kovası. 4 tane daha çöp kovası. 1 2. Çok eğlenceli yalnız ya. Süper. Şimdi. Burası bitti mi komple? Bakayım yüzde kaç ilerlemişiz? Onu merak ettim. %23 ilerlemişiz. Gayet başarılıyız. Gayet başarılıyız. Şunları toplayalım. Abi bu nedir ya böyle? Aç gardiyan kapıyı. Paramızı alalım abi. Sarı, yeşil bir de mavi. Siyah hariç hepsini atabiliyoruz değil mi? Tamam. Siyah biliyorsunuz ilk bölümde yanlış yere atmıştık ya. Siyah buraya gelecek. Güzel ha bayağı. Bak başarımı da kazanıyorum Steam'de. Evet güzel güzel tatlı tatlı. Oyun hoşuma gitti yalnız ya adamlar. Biraz geç oldu gerçi çekmemiz de. Bir ay sonra oldu ama. Geç olsun. Bunu çöp sandım, bunu da atacaktım yalnız ha. Levyeyi al abi sök. Bunları da bunu sökemem, bu benim çünkü. Böyle yapalım. Bunu da ver bana. Şimdi asıl görevlerimize gidebilir miyiz? Pompa, bakayım %25 ilerledik yalnız baya baya. Bunları nasıl koyacağım ki ben acaba buraya? Dur bakalım. Onu da öğreniriz. Buraya mı? Aha oldu bile lan. Süper. Diğer görevimiz ne? Boruları pompaya bağla. Boruları İkisini alamıyorum değil mi? Ha, tek tek veriyor. Boruları pompaya bağlayalım bakalım. Göm. Tıkalı tüm kapıları aç diyor. Tıkalı kapılar nerede? Ha bu kapıları herhalde açmamı istiyor benden. Ben şu evi bir düzenleyeyim be. Bak. Ha buradan çekecek demek ki. Şu evi şöyle bir düzenleyelim. Burası çünkü çok pis ve kirli gördüm burayı. Hala tam da yerine yapmışım yalnız. Oh oh oh. The best gamer game you. Diyor ki oynadığın en iyi oyundu diyor şimdiye kadar. Ta yok o kadar da abartmaya gerek yok. Ama oynadığım iyi simülasyon oyunlarından bir tanesi. Oynadı. O çok iddialı bir cümle çünkü. Oynadığın en iyi oyun o değil abi. Benim hayatımda oynarken en çok keyif aldığım oyun Game Boy'da Pokemon serisidir. Ondan sonra Final Fantasy diye bir oyun var. Japon RPG'si. Odur.
Efendime söyleyeyim. Çok oyun vardır ya. Oynadım iyi. Sök. Ha, bunu direkt böyle sökebiliyoruz değil mi? Ama şunları şöyle alalım. Harika. Abi bu çöplere hızlı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Güzel. Bunu sökelim. Vallahi her yeri rahatlama simülasyonu ya. Vur kır dök her şeyi. Hemen. Aslında şu pencere atıp böyle dışarıda. Bunun muhakkak bir şey vardır. Mesela bunlar böyle toplu taşıma. Burası doldu ha maşallah. 120 dolar daha aldık. Süperiz. İlerleme %37. Solda tarafta da gözüküyormuş ilerleme yalnız. Tamam. Şuraları da bir halledelim. Çok iyi. Burayı zaten halletmiştik. Daha var mı temizleme? Şunları sökelim. Tamam. Şu poşetlerimi de atacağım şimdi. Param abi. 250 dolar 250 dolardır. Az para mı? 250 dolar kaç para? 7 lira oldu. Aldı başına gidiyor. Gömelim. Vallahi gömdü. Nere? Ne güzel. Abi oyun dedi işte böyle olacak. Bak kafa rahat. Basıyorsun oluyor, anladın mı? Olay bu kadar rahat olacak ya. Bu kadar rahat yani. Bir tane daha boru kaldı galiba. Onu da alalım. Evet, elimiz alıştı ama en azından biraz kontrollere falan. 250 dolarımız oldu. Bunu da gömelim. Bunu da herhalde şu bodruma bağlayacak. Aynen. Süperiz. Pompayı çalıştır. Aç da bakalım. Ha, pompayı da çalıştırdık. Daha ne yapalım be? Daha ne yapalım? Tamam, o sular hallolurken ben diğer farklı şeyler düşüneyim. Burada ne diyor? Bank. Oo, 8 sandalye, 4 çöp kovası, 1 bilet makinesi. Hemen hemen satın alalım onları. Hemen 2 saat, 2 tane saat öncelikle. 2 tane saati aldık. Yemek makineleri 2 tane. Hemen 2 tane yemek makinemi aldım. Dekorasyonlar 6 tane. Dekorasyonlar nerede? Dekorasyonlar 6 tane. Daha bir sürü de şey var burada yalnız ha. 3 oldu. O da oldu. 4, 5, 6. Çok iyi. Bilet makinesi bir tane. Hemen alayım onu. Ne oldu? Ödül açıldı. Çöp kovası 4 tane. 8 tane de sandalye. Tamam. Çöp kovası almış mıydık? Yok, almadık. Oh, 4000 dolar. Bir şeyler geliyor. Bir saniye heyecan yaptım. 6 tane de sandalye. Çekil şuradan. 6 sandalye. 6 ucuzdan alacağım abi. Bunu ucuza kaçacağız. Ya da şöyle basit banka alalım. 2 tane. Bu sandalyeden 2 tane alalım. 2 de bu sandalyeden alalım. Hadi bakalım bismillah. Saatler öncelikle. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya mı koyalım?
Bir de makinayı. Makine burada olsun abi. Makinenin yeri gayet iyi bence. Bilet, bir dakika, yemek makinesi bu değil mi? Tamam. Bir tane de şuraya koyalım. Diğer bilet makinesini de bunun yanına koymak istiyorum. Yan yana olsun makineler. Ama saati kapatıyor, saati kapatıyor, olmaz. Şöyle koyacağım. Tamam. Gayet iyi. Dekorasyonlar önemli. Çok önemli. Bunun üstüne koyamıyorum değil mi? Bunlar da burada oldu mu bilmiyorum. <laughs> Şu an karambole bir şey yapıyoruz ama. Dur, güzel olacak hem. Bu girişte olmadı ya. Bu hoşuma gitmedi girişte. Onu da şuraya koyduğum zaman olay bitmiştir bence. Pompayı sök diyor. Gayet %60 ilerledik ha. Tamam. Çok iyi. Onu da hallettik. %64 oldu. Bunu şimdi geri mi bırakıyorum arabaya? Tamamlandı. %64 ilerledik. Daha ne var ki %60? Tara diyelim bakalım be. 4000 ödü. 4000 dolar. Güzel. Çok iyi. Ne var diyor daha başka? Tamamlanan görevler. Allah Allah. Ha, şunları mı sök? E bunlar kolay. Buradaki ıvır zıvır alalım. Tamam, bunu da al. Birazdan poşet oluşturması lazım bize. Baksana her taraf pislenmiş, kirlenmiş burada. Evet, Allah elimizden her şey gelir. Hiç sıkıntı yok. Buralarda bir süngerledim mi? Olay biter. Elimiz hızlanıyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dahaki bölümde güçlendirme açacağım. %71 tamamladık. Bunu ne kadar ilerletirsek o kadar iyi bizim için. Çatlak matlak sıvam bak aslında bu güzel çizim şeymiş ama bunları da atmamız lazım çünkü. Çok fazla çöp var burada karışık. Çöp poşetleri falan. Bu olayı güzel düşünmüşler ama ayrı ayrı atıyorsun ya. %72 miyiz hala? Sen neler diyorsun ya? %73 olduk anca. Poşet değil mi bu? Şöyle koyalım. Bir de demir yolları galiba bozuk. O demir yollarına bir el atalım biz. Bakayım, aynen. Doğru. Bak demir yolları bozuk. Bu tren en önemli şey şu an bu. Bu nasıl gelecek bu tren buraya şimdi? İstasyona geri dön diyor. Var mı daha problemli yer? Sök. Ha bir de bunu ya, bu var bir de. Bir de bu olay var. Sök bakalım. Devam et. Gayet eğlenceli ya. Söktüğümüz yerleri bir de sökeceğiz. Söküyor koyuyor bazılarını. Bazılarını koymuyor ama. Değil mi? Evet, bazılarına yap diyor.
Bakalım. Var mı bozuk bir şeyler? Bir dakika, şu su çekmişti ya buradan. Buraya bakmadık. Ha, burası var. Evet, burası var değil mi? Aynen, burayı bak tamamen unuttuk. Buraya da hemen hızlı bir şekilde girişelim. Of of of. Burası bitecek gibi değil. Uf, aman Allah'ım. Burayı boya boya, hemen boya. Burayı çok seri. Burası rutubet ölmüş burası ya. Bura kullanılamaz hale gelmiş. Boyayalım. Güzel bir şekilde. Burayı da boyarım. Bu çöpleri hiç %80'de bırakırım ben burayı. Atamayacağım çöpleri falan. Çok uzun sürecek. Çok fazla. Şimdi buraya 6 tane mobilya, 4 dekorasyon, 6 tane elektro ekipman falan, bunlar biraz saçma olmuş. 82 gayet kafidir bence ya. İyidir. 3 yıldızı tamamlayalım. Bakalım. Seviye, evet, eminim. Canavar gibi yapmadık mı? Mükemmel oldu bence. Cevher Kent. Harika oldu bence. Çok iyi. Tebrik ediyorum kendimi. 26 dakikada bitirmişiz olayı arkadaşlar. Tamamlamışız. Tamamla. Şimdi nelere bakabiliyoruz? Aletlere gelelim. Kaç? 5 yıldızımız olmuş. 5 yıldızımız. Bir dahaki bölümde bakalım neleri geliştirebileceğimize. Burada bırakalım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır, beğenmişsinizdir. Devam edeceğiz. 1-2 bölüm daha çekeceğim. Eğer bu seriyi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı yazın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.